İyi akşamlar, hoş geldiniz. Yine beraberiz. Bu üçüncü yayınımız bugün içerisinde. Devam edecek, merak etmeyin. Evet, e, lise müdürleriyle sizleri buluşturmaya yine devam ediyoruz. Şimdi sıradaki okulumuz bir Anadolu Lisesi. E, Sâmiha Ayverdi Anadolu Lisesi. Acaba hangi yüzdelik dilimden öğrenci alıyor? Hazırlık sınıfı açılmıştı. Acaba bu yüzdelik dilimlerine nasıl yansıdı? Bu sene nasıl kontenjanı? Evet, bunların hepsini konuşacağız. Konuğumuz da e, Sâmiha Ayverdi Anadolu Lisesi Müdürü Emine Seval Yardım olacak. Bir bakalım geldi mi diye Emine e, Seval Hoca, bir saniye. <clears throat> Bakıyoruz, bakıyoruz, henüz görmedik. O zaman ben arıyorum.
Mümkün olduğu kadar çok sayıda tercihler sürüyor ama on dokuzuna kadar zamanınız var. Tercihlerinizi gözden geçirebilirsiniz tekrar. Ayın on dokuzunda saat on yedide devlet liseleri için konuşuyorum tabii ki. on dokuz Temmuz saat on yediye kadar zamanınız var. Bu süre içerisinde değişiklik yapma hakkınız var. Tercihlerinizi mutlaka bir ortaokul müdürlüğünden onaylatıyorsunuz. Aksi halde geçersiz oluyor. Özel okula kesin kayıt yaptırdıysanız da ne oluyor? Tercih ekranı zaten size açılmayacak. Şimdi açık yapıp da sonra özel okulda şansımı deneyelim derseniz e-kayıt sistemine giriyor. Dolayısıyla tercihiniz geçersiz sayılıyor. Bir göremedim ben hocayı. Bir bakalım. Evet. Seval Hanım'a bakıyoruz. Evet, ben ben bir kere daha davet edeyim. Katılamıyor diye mesaj geldi ama um, bazen böyle mesaj geliyor işte, bir daha bakalım. Evet, neden katılamasın? Evet, tekrar arayalım. Evet. Evet. Davet ettik şimdi. Davetimizi kabul ederse yayınımıza da katılabiliyor. Ee, ne anlatıyordum ben? Devlet okullarından bahsediyordum. Tercihlerden bahsediyordum. Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet, yine geldi bir L G S dönemi, geldi bir tercih dönemi.
Evet, evet,
Her sene e, bunlar e, yaşanıyor.
evet.
Evet, bir tek çocuğu olanlar bir kere ama ikinci, ikinci olanlar. Bir de üniversitesi var tabii ki bunun.
Tabii.
Hemen bu arada üniversite içinde tabii ki takipte kalın diyorum. Evet.
Takipte kalalım. Ben de bir üniversite sınavı öğrencisi annesiyim. Dolayısıyla takipteyiz. <laughs>
Evet, e, dedim ki elimden geldiği kadar çok sayıdaki okul müdürünü burada e, L G S velileriyle, öğrencileriyle buluşturmaya gayret ediyorum. Aynı zamanda sizler de geliyorsunuz, sağ olun. E, aydınlatıyorsunuz tercih yapacak velileri de. O yüzden sizlerin de burada olması e, önemli. Yani İstanbul'da her okula gitme şansı, gerçi benim de her okulu çıkarma şansım maalesef olmuyor ama galiba bunu bütün bir yıla yayacağım gibi gözüküyor.
Yani Pervin Hanımcığım, ben e, sizin vasıtanızla öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum ve size çok teşekkür ediyorum bu anlamda. E, ifade ettiğiniz gibi tüm velilerimizin İstanbul'un her yerindeki okullara gitmesi, dolaşması gerçekten çok imkan dahilinde değil. Bu anlamda bizim velilerimizle e, buluşmamızı sağladığınız için e, biz teşekkür ediyoruz aslında böyle bir imkan sunduğunuz için. Biz de kendimizi ifade etme şansı buluyoruz böylece. E, herkese iyi akşamlar diliyorum ve size de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, rica ederim. Evet, başlayalım o zaman.
Tabii, buyurun.
Ee, şimdi değil mi on altı yılın ardından önceki yıl açıldı İngilizce hazırlık sınıfımız.
Evet, evet, evet.
Ee, bu nasıl bir değişim oldu? Yüzdelik dilimleriniz nasıl etkilendi bu durumdan?
Pervin Hanım, şöyle ifade edeyim aslında. Bizim okulumuz e, kuruluşundan itibaren bin dokuz yüz doksan bir yılında zaten e, bir Anadolu Lisesi olarak kuruldu.
Hazırlığı olan.
Dolayısıyla e, bizim ilk mezunlarımız ortaokuldan, e, siz e, biraz da velilerimiz bilmeyebilir, eskiden ortaokuldan itibaren başlayan öğrenci alan e, Anadolu liselerinden biriydi ve e, ilk mezunlarımız iki bin beşe kadar yedi yıllık öğrenci mezun ettik biz. Dolayısıyla bu e, okulumuzun bu anlamda köklü bir e, hazırlık eğitimi geleneği var. Bunun, buna ilaveten tabii iki bin beş yılında kapanmasının ardından hazırlık eğitimi bitti. Ve biz e, önceki işte iki yıl önce tekrardan hazırlık eğitimine yeniden başladık. Burada değişim anlamında, kurumsal e, yapı anlamında bize bir değişim e, getirmedi. Sadece bizim yeniden kazanımlarımıza dönmemizi sağladı. Bu bizim için önemli. Ancak e, taban puanları anlamında ya da yüzdelik dilim anlamında tabii ki bir katkısı olduğunu düşünüyorum ben. E, bu da okul ölçeğinde değil, genel olarak herkes için geçerli, tüm okullar için geçerli. Çünkü velilerimizin dil eğitimiyle e, ilgili beklentileri vardı. Bu beklentinin karşılanması gerekiyordu. Bakanlığımız bunu gördü e, ve bunun karşılığında da e, gerekli yönetmelik değişikliklerini yaparak bize de bunları yeniden kazanma imkanını sağlamış oldu. Bizler de bu imkanı kullanarak velilerimize bu hizmeti sunmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Tabii bu bir talebi getirdi. Talep de e, puanı getirdi.
Tabii.
E, fakat Şunu ifade etmek gerekir. E, talep puanı getirdi ama bu böyle e, zaten belirli okullarda var olan bir şeydi. Bu biraz daha yukarıya çıktı diyelim ama böyle abartılı patlamalar anlamında olmadı tabii ki.
Yükseldi. Peki o zaman hemen sorayım. Geçen sene son giren öğrencinin yüzdelik dilimi neydi?
Şimdi bizim için İngilizce ve Almanca iki e, grup öğrenci alıyoruz biliyorsunuz.
Almanca, evet.
Dolayısıyla İngilizce için dört nokta sıfır üç aldığımız öğrenci, son aldığımız öğrenci. E, Almanca içinse dört elli beş e, yüzdelik dilim olarak. E, şunu da söylemek, eklemek gerekir. İngilizce aldığımız gruptaki e, doksan öğrencinin e, son giren üç öğrenci dört ve üzeri yüzdelik dilimde geldi. Yani çok virgülden sonrasıyla sıralandılar.
Hı hı.
E, dolayısıyla ağırlıklı eksende aslında e, üç, iki buçuk, üç, bir, bir grubundan da öğrencimiz olmakla beraber iki ve üç aralığında öğrencimiz var bu anlamda. E, İngilizce'de. Almanca'da ise daha dar bir aralık e, söz konusu.
Peki e, bu sene hazırlık sınıflarına kaç öğrenci alıyorsunuz ve geçen seneye göre bir değişiklik söz konusu mu?
Yok, değil. Ee, geçen sene de yüz seksen öğrenci almıştık, doksan doksan. Bu sene de yüz seksen öğrenci alacağız. Aynı şekilde doksan doksan. Almanca ve İngilizce olmak üzere.
Şimdi hep soruyorum tabii ama aynı zaman hani yönetmelikte var, evet hazırlık atlanabilir e, yeterlik sınavını geçince ama bir eğitimci olarak sizi öneriyor musunuz?
Hı hı hı. Biz genel olarak neredeyse tüm eğitimciler bunu çok önermiyoruz. Çünkü hazırlığı sadece e, dil eğitimi olarak düşünmek e, yetmez. Yani evet, bir dil eğitimi var ama bu aynı zamanda öğrencinin <clears throat> e, yaşına e, adaptasyonu da e, getiriyor. E, hani siz de bilirsiniz, birçok velimiz de bunu şahittir. Avrupa'daki birçok ülkede öğrencilerin e, liseden sonra kendilerine bir yıl, iki yıl zaman falan tanıdıkları ifade edilir hayatı tanımak için. Türkiye şartlarında bu çok mümkün değil aslında. Ama hazırlık sınıfı öğrenciye kendisini tanımak için bu imkanı veriyor diye düşünüyorum ben.
Hazırlık varsa evet.
E, hem dinlenme anlamında hem e, duygusal olgunlaşma anlamında. E, bu da öğrenciyi daha sonraki yıllarda e, hem akademik bilgiye hem de sosyal gelişime daha açık bir hale getiriyor. E, bu geçiş süreci dil eğitimiyle birlikte pekiştirilince öğrenci için daha faydalı bir hale geliyor. İyi değerlendirilirse, öğrenci bunun farkında olursa, aile bunun farkında olursa ve bu desteklenirse öğrenci için her zaman artı bir kazançtır. E, hatta bazı öğrenciler için, özellikle kolej mezunu öğrenciler için e, İngilizcenin üzerine ikinci bir yabancı dil eklemek e, her zaman için öğrenci üniversiteye lise düzeyinden iki dille gitmesi açısından çok büyük bir avantaj e, sağladığını düşünüyorum ben.
Peki dil Eğitimi nasıl oluyor? Haftada kaç saat, ikinci diller nedir ve nasıl destekleniyor öğrenciler?
Şöyle ifade edeyim, e, zaten yönetmelikte e, şey belli, okutulacak ders saatleri belli.
Okul
Tüm devlet okullarında birinci yabancı dil yirmi saat, ikinci yabancı dil dört saat şeklinde e, şekilleniyor. Bu hazırlık eğitiminde böyle. E, bence buradaki en önemli taraf okulların bunu daha sonraki yıllarda nasıl devam ettirdiği. Çünkü e, ders saati ister istemez yani yine yönetmelikçe belirlenen e, süreç çerçevesinde azalıyor.
azalıyor.
Bu anlamda biz dokuzuncu sınıfta yıllardır hazırlık eğitimi olmadan da e, tüm öğrencilerimize tavsiyemize, zaten öğrenciler de bu yönde dediğim gibi o hazırlık geleneğin getirdiği bir şey. E, iki saat dokuzuncu sınıfta artı e, dil, e, yabancı dil, birinci yabancı dil e, seçilmesini tavsiye ettiğimiz için zaten bizim yıllardır dokuzuncu sınıflarımızda e, altı saat e, ders oluyordu, yabancı dil dersi oluyordu, birinci yabancı dil dersi. O şekilde devam ediyoruz. onuncu sınıflarımızda ise daha ziyade kursla bunu destekliyoruz. Devam etmek isteyen öğrenciler yabancı dil kurslarına devam edebiliyorlar bu anlamda. Ee, şey için böyle, e, yabancı dil eğitimi için böyle.
Dili.
Evet, evet, evet.
Peki öğretmen kadronuz desem?
Öğretmen kadromuz, e, elli altı öğretmenimiz var e, Pervin Hanım. E, güçlü bir kadro, köklü bir kadro. E, İşinde çok uzman arkadaşlarım var. E, ben e, ekip olmaya, aile olmaya çok inanan bir insanım bu anlamda. E, olabildiğince tüm arkadaşlarımızla e, birlikte hareket ederek öğrencilerimize iyi bir eğitim ortamı sunmaya çalışıyoruz aslında. E, elli altı öğretmenimiz, tabii burası ana eksende sayısal e, bir tabanlı bir okul. E, eşit ağırlık bir tane sınıfımız var. Dolayısıyla e, matematik ve e, fizik, kimya, biyoloji öğretmenlerimizin e, genel tabanda bir ağırlığı var. Ama bunun yanı sıra e, İngilizce ve Almanca olarak on iki öğretmenimiz de dil branşına e, ait öğretmenlerimiz. Dolayısıyla böyle güçlü bir e, ekiple e, öğrencilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şimdi hazırlık sınıfı açılan liselerde biliyorsunuz bir beklenti oluşuyor.
Evet.
Yani sonraki adım ne olacak diye ki sonraki adımda işte uluslararası programlar olabilir mi diye veliler eminim size de soruyorlardır.
Hı hı.
Var mı böyle bir proje?
Evet, soruyorlar, soruyorlar. Var, var. Ee, işin açıkçası biz e, bunu hazırlık eğitimine başladığımız yıldan itibaren zaten planlamakta e, idik. E, fakat tabii ki işte pandeminin girmesi, diğer koşullar, geçen yılki süreçler vesaire. Bununla ilgili e, somut adım atmak bu yıla nasip oldu.
Ee, şöyle ifade edeyim. Şimdi e, biliyorsunuz I B bir diploma programı olarak on ve on birinci sınıflarda yaş grubu olarak uygulanabilir bir program.
Evet.
Bizim hazırlığa aldığımız öğrencilerimiz bu yıl onuncu sınıf olacaklar ama akreditasyon süreci o noktada e, onlara yetişemeyecek. E, biz de şöyle düşündük.
Hmm.
Öğrencilerimiz e, bir diploma programına henüz o akreditasyon netleşmediği için, tamamlanmadığı için e, gecikmesinler. Biz bir sertifika programıyla başlayalım. Yine Cambridge'de çalışalım. Dolayısıyla I G sertifika programını aktif hale getirelim ki onuncu sınıfa geçtiklerinde onları da bu sürece hazır hale getirelim. O sırada da bizi tamamlayalım. Bu anlamda bu yıl inşallah e, bakanlık onayımız e, gelir gelmez ki Temmuz ayının ortalarında bekliyoruz bunun tamamlanmış olmasını. E, I G sertifika programını önümüzdeki yıl uygulamak için altyapı çalışmalarımızı tamamladık. İnşallah uygulayacağız. Ama diğer taraftan onuncu sınıfa geçen e, hazırlık sınıfı öğrencilerimizin ve diğer sınıflardaki öğrencilerimizin de e, bir e, uluslararası programda programa ait bir e, sertifikasyonları olsun düşüncesiyle e, bu yıl iki uluslararası programı birden aktif hale getirmeye çalışıyoruz. A P programını.
Hı hı.
Dolayısıyla e, inşallah önümüzdeki yıl hem A P hem de I G programlarını, sertifika programlarını uygulamaya başlamış olacağız.
I, I B'de bekleyecek.
E, I B'de evet akreditasyonu tamamlayarak zaten buradakiler, yani burada I G'yi tamamlayanlar kendiliğinden oraya doğru akmış olacaklar.
Evet, bir süre.
Biz de o arada hazırlıklarımızı tamamlayarak süreci e, devamını inşallah getirebiliriz diyelim. Yani burada bazı şeyleri kesin konuşmak doğru olmaz, olmadan ifade etmek doğru değil. Plan e, noktasında hedeflerimiz bu yönde, öyle ifade edelim.
Peki, kaç öğrenciniz var?
yedi yüz yetmiş öğrencimiz var bizim şu an hali hazırda. E, hazırlık aşamalarına geçişten dolayı e, tam kapasiteye ulaştığımızda işte sekiz yüz üzerinde öğrencimiz olacak bu anlamda.
Peki, e, üniversite tabii ki merak edilen konulardan bir tanesi.
Tabii. <laughs> Soruyorlar, aşağıda da görüyorum.
Acaba bir lisenin, bir lisenin mezunlarının e, üniversitelere yerleşme oranı.
<laughs> Evet. Tabii. Evet.
Sizin böyle, sizin lisenizin mezunları hangi üniversitelere, pardon hangi bölümlere, üniversite demiyorum da hangi bölümlere ağırlıklı yerleşiyorlar?
E, bölümlere. Evet. Evet.
Bir de sayısal mısınız yerleşmeye baktığınızda?
Şimdi e, biz sayısalız. Yani ana eksenli bir e, eşit ağırlık sınıfımız oluyor her yıl. Bu da yaklaşık işte e, yirmi yirmi beş öğrenci civarında e, bir öğrenci potansiyeli oluyor. Onun dışında okulumuz ana çerçevede e, sayısal tabanlı bir okul. E, bölümlere gelince e, bizim e, gibi okullarda e, yerleşme diye bir e, kavram bu anlamda çok yok. Yani bütün çocuklar yerleşiyor. Ama genel olarak öğrencilerin bazen e, sınav süreçlerini yönetmeyle ilgili ya da o yılı yönetmeyle ilgili problemleri olduğunda mezuna bırakmayı tercih ediyorlar. Hatta bu bir problem bile olmayabiliyor. Ben şöyle öğrencimiz olduğunu da ifade edeyim, yani e, bundan iki yıl önce böyle öğrencilerimiz çok fazla.
e, olabiliyor. E, iki binle tercih yapmayıp ben işte şu okulun e, işte Boğaziçi bilgisayara gideceğim diye e, tercih yapmayan öğrenci biliyorum.
Şu bölümüne gideceğim.
E, bu öğrencinin tercih yapmaması yön, yapması yönünde tüm yönlendirmelerimize, rehberlik servisimiz bu anlamda gerçekten fedakarca çalışıyor. E, yapmasına rağmen e, öğrencinin burada bireysel tercihleri söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla yerleşmeyle ilgili bir durum yok. Ama onun dışında e, geçen yıl itibariyle ifade edeyim, e, şuradan e, notlarımdan söyleyeyim. Biz geçen yıl yüz doksan sekiz mezun verdik. Bu öğrencilerin e, on tanesi tıp fakültesine, on dört tanesi diş hekimliğine, yirmi üçü sağlık bilimleri, eczacılık, fizyoterapi, işte diyetisyenlik, hemşirelik ve benzeri bölümlere, beşi hukuk fakültesine, yirmi üç tanesi ekonomi, işletme, psikoloji, sosyoloji bölümlerine girdi. Kalanı mühendis. altmış dört tane mühendis öğrenci e, tercih eden var.
Hmm.
Burada da ana çerçevede e, çağın bir şeyi olarak e, yazılım, bilgisayar e, ön planda, öyle ifade edelim.
Peki var, var mı yurt dışı?
E, süreç böyle.
E, yurt dışına başvuran öğrenciler oluyor mu?
E, Yurt dışına geçen yıl kendi imkanlarıyla başvuran bir öğrencimiz var. Artı YÖS e, sınavına giren, bu haktan da yararlanmak isteyen çifte vatandaşlığı olduğu için iki öğrencimiz var.
Yabancı.
Bir, iş, bir öğrencimiz e, Debbani Çavduri şu an Amerika'da kabul aldı ve okuyor ama bu öğrencimizin kendi e, yani bir hazırlık okumadan kendi dil eğitimi ve imkanlarıyla yaptığı bir şey. Biz de destekledik, o ayrı bir konu. Ama e, şu an böyle bir bu tip e, şeyleri olanlar var. Ayrıca E, yurt dışında işte bir yıllığına gidip orada e, Erasmus programına katılıp tekrardan buraya gelip e, sınıfına devam eden öğrencilerimiz de oldu geçmiş yıllarda oluyor.
Devam et. Var mı değişim programlarınız ya da Erasmus Plus'ta mısınız?
Yani değişim programlarımız e, şu an Erasmus Plus'ta değiliz ama değişim programlarımız uzun yıllardır devam ediyor. Bizim e, ortaklığımız olan okullarımız var, protokollerimiz olan okullarımız var. Sırbistan'da bir kardeş okulumuz var. Hollanda, Rotterdam'da uzun yıllardır ortaklığımızı devam ettirdiğimiz e, bir başka okulumuz var. E, Almanya'da, Berlin'de yine e, bir başka okulumuz var. Bunlar, bu okullarla e, ortaklıklarımız e, ve öğrenci değişim programlarımız her yıl gerçekleşiyor. Öğrencilerimize bu imkanları sunmaya çalışıyoruz.
İste, isterse öğrenci oradaki okullardan bir tanesinde bir yıl okuyabiliyor ya da yarım dönem okuyabiliyor.
Yani gitmek isterse bu imkanların önünü açmaya çalışıyoruz. Bu, ama bu daha ziyade on günlük programlar halinde bizim yaptığımız çalışmalar.
Peki e, Y K S için nasıl hazırlıyorsunuz öğrencileri?
Y K S için e, üniversite hazırlık kursları e, sonuç itibariyle yapılıyor ama burada iki taraflı ifade edelim. on birinci sınıflarda geçen yıl e, kompoze bir halde, e, planlı bir halde bir çalışma e, yürüttük. E, on ikinci sınıflarda da yine e, öğretmenlerimizin bireysel olarak hazırladıkları kurslar e, devam ediyor. İnşallah e, bununla ilgili farklı çalışmalarımız da var. E, bunu daha e, etkin bir hale, e, tüm öğrencilerimizi kapsayan, yani daha genel e, küçük gruplardan ziyade daha genel e, grupları kapsayacak şekilde planladık. İnşallah onları da aktif hale getireceğiz.
iki bin yirmi dörtte mi yirmi beşte mi mezun vermeyeceksiniz?
yirmi beşte.
yirmi beşte değil mi?
Evet.
Evet, yirmi beşte hazırlık geldiği için mezun olmayacak.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Aynen. Hı hı.
Şimdi e, servis soruyorlar tabii ki.
Evet. Evet.
<clears throat> Okul nerede diye soruyorlar ve servisler var mı diye soruluyor.
<laughs> Hemen cevap verelim. Okulumuz adres olarak Zeytinburnu'nda gözüküyor. Ama Zeytinburnu'nun içinde değil, ilçe olarak Zeytinburnu'nda. Okulumuz e, Davutpaşa'da, Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa kampüsünün hemen karşısında. E, okulumuza gelmek isteyen öğrenciler Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa metro istasyonunda indiği zaman beş altı dakikalık bir yürüme mesafesiyle okulumuza ulaşabilirler. E, bu anlamda e, okulumuzun yeri toplu taşıma servislerimiz de var.
Toplu taşımaya uygun.
Fakat tabii ki biliyorsunuz e, devlet okullarında işte şu güzergahlara servisimiz kalkıyor gibi bir ifade kullanmak mümkün değil. Öğrenci taleplerine göre servislerimiz şekilleniyor. E, Dolayısıyla servislerimiz e, öğrencilerimizin taleplerine göre de oluşuyor bu anlamda. Servisimiz de var ama ana öğrenci kitlesi toplu taşımayı kullanıyor. Çünkü metro hattı çok yakın.
Peki en sık sorulan soru tabii ki e, deprem.
Evet.
Depreme binaların sağlamlığı nedir sizde durum?
Hı hı. E, binamız yeni. Biz e, okul olarak eskiyiz ama binamıza iki bin on yedide tanış, e, taşındık. E, dolayısıyla binamız son e, deprem e, yönetmeliklerine uygun olarak yapılmış bir yapı, sağlam bir yapı. Ayrıca e, şunu da ifade etmek isterim. E, Türkiye'de sınırlı sayıdaki okulun aldığı I S O kırk beş bin bir sertifikasını bakanlık tarafından onaylı bir şekilde almış bulunmaktayız. Dolayısıyla öğrencilerimizin e, iş sağlığı ve güvenliği e, süreçleri kapsamında al, alınan bu sertifika ile okulumuzu öğrencilerimiz için ve tüm çalışanlarımız için, öğretmenlerimiz için güvenli, e, güvenliği sürdürülebilir bir okul e, haline getirme noktasında çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah da bunu sürdürebiliriz. Çok kolay değil <laughs> ama e, elimizden gelen tüm gayreti göstererek tüm öğrencilerimize hem depreme dayanıklı hem de e, bu anlamda I S O kırk beş bin bir sertifikası alan bir okul olarak hizmet veriyoruz.
Yüzdelikleri tahmininiz var mı diye soruyorlar.
<laughs> Yüzdelikler yükselecek, yani şartlar onu gösteriyor. E, bu genel çerçevede e, hani sistemin bir yapısı var. Siz zaten bunu sürekli olarak anlatıyorsunuz yaptığınız yayınlarda. E, bu mantık okullarda hani bu sayısal durum e, bir takım yükselmelerin olacağını gösteriyor. Bizim için de aynı durum söz konusu. Ama tabii bu ne kadar olur? Bunu birazcık da özel okullara giden öğrenciler belirleyecek. Yani açılan alanlar belirleyecek. Hani işin mantığı bu şekilde. E, o yüzden bakalım göreceğiz. E, ama biz genel eksende bir yükselme bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Rica ediyorum. Ben, ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah. E, tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Tüm velilerimize kolaylıklar diliyorum.
Kolaylıklar.
Hiç kolay olmadığını e, farkındayım. E, hepimiz bu yollardan geçtik e, çocuklarımız için. E, o yüzden Allah herkesin yardımcısı olsun. Tüm çocuklarımızın bahtında e, güzel ne varsa onlar e, gelsin, onları bulsun. Öyle diyelim.
Çok teşekkürler. Evet, katıldığınız ve sorularınızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, konuğumuz Sâmiha Ayverdi Anadolu Lisesi Müdürü e, Seval Yardım'dı. E, bugünlük üç yayından sonra bitirelim diyorum ama yarın tekrar bir, <laughs> tekrar birlikte olalım.
Olur.
beş Temmuz Çarşamba günü saat on dokuzda Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi Müdürü Kadir Bolat bizlerle olacak. Saat yirmi birde de Çapa Fen Lisesi Müdürü Fatih Boyracı ile birlikte olacağız. Bekleriz. İyi akşamlar hepinize.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese. Hoşça kalın.